Merhaba arkadaşlar. Bugün T Y T konusu problemlerle ilgili bir test çözeceğiz. Sayı problemlerinden başlayacağız. Orta seviye ve ortadan biraz daha altı seviyede bir test. Ee, başlayalım testimize. Hepinize çalışmanızdan başarılar dileyelim. Şimdi birinci sorumuza diyor ki e, fiyat panosu yukarıda verilen yakıt istasyonu. Evet, burada bir fiyat panosu var. İstasyonda on iki litre benzin, yirmi litre L P G alan bir müşteri yüz altmış sekiz lira para ödemiş oluyor. Şimdi arkadaşlar bu arkadaşımız benzin artı L P G alıyor. Şimdi benzinin litre fiyatı altı buçuk. Ne kadar benzin alıyor? on iki. O zaman on iki ile altı buçuğu çarparsak arkadaşlar on iki kere altı yetmiş iki, on ikinin yarısı altı, yetmiş sekiz. yetmiş sekiz lira para ödüyor. Şimdi toplam yüz kırk sekiz lira para ödüyordu. Bunun yetmiş sekizi benzin içinse bunu çıkarırsak yetmiş lirada kime gidecek? L P G. Arkadaşlar L P G için yetmiş lira benzin veriyor. Şey para veriyor. E, yirmi litreye yetmiş lira para verildiğine göre sadeleştirirsek arkadaşlar demek ki bir litresi üç buçuk oluyormuş. Geldik tükenmez kalem üç T L, kurşun kalemi beş T L olduğu bir kırtasiyede on kalem alan bir kişi toplam. Şimdi arkadaşlar biz bu sorulara toplam sorular diyoruz. Toplam sorularda kimi sormuş? Kurşun kalem. Kurşun kaleme x diyelim. Toplam kaç kalem almıştı? on kalem. O zaman buraya da on eksi x diyelim. Ne kadar para verecek buraya? beş x. Ne kadar para verecek buraya da üç ile çarparsak otuz eksi üç x. Toplarsak burası arkadaşlar iki x artı otuz. Bu bizim verdiğimiz toplam para. otuz altı. O zaman otuzu karşı atıp otuz altıdan çıkarsak buraya altı kalır. iki x altı ise aldığı kurşun kalem sayısı üçtür. Elif'in yirmi, Fatma'nın seksen T L parası varmış. Elif, Fatma ne kadar parası var? yirmi. Bunları böyle yapalım. Bakın sorular zorsa da böyle yaparsak daha rahat bazı şeyleri görebiliriz. Elif her gün iki T L biriktirdiğine göre artı iki. Fatma her gün dört T L harcadığına göre eksi dört. Kaç gün sonra, x gün sonra iki x para birikir, dört x para azalır Fatma'dan. Şimdi kaç gün sonra Elif'in parası Fatma'nın parasının, yani bunun Fatma'nın kalan parası kaç katıymış? iki katı. Yani yirmi artı iki x eşittir yüz altmış eksi sekiz x. Bu eksi sekizi buraya atarsak on x, yirmi karşıya atarsak yüz kırk yapar. Her tarafı ona bölersek on dört gün sonra istediği denklem sonucu gelir. Ahmet Bey restoranda yemek masaları şekilde dört kişilik ve altı kişilik olmak üzere yemek masaları var. Okul grubu için Ahmet Bey eşit sayıda dört ve altı, he bir dakika, bundan x tane, bundan da x tane masayı birleştirdiğinde bu oluşuyor. Arkadaşlar ne kadar masa birleşirse baştaki ve sondaki hep aynı. Yani şunları saymayalım.
Yani bu dört kişilikleri birleştirdiğinde iki, bundan da dört kişilik yer var. Ama kırk dört değil, şu ikisini çıkardığımız için kırk iki kişilik yer ayarladı düşünelim. O zaman iki tane buradan iki x, dört tane buradan dört x masa birleştirdim. Kaç kişilik yer için? kırk iki kişilik. altı x kırk iki ise her tarafı kırk iki şey altıyı bölersek kırk iki bölü altıdan yedi gelmiş olur. Ee, yukarıda tabloda halı yıkamacının metrekare fiyat falan tarifesini vermiş. Arkadaşlar tarifeye göre alanı dört metrekareden az ve dört metrekareden fazla olan halı ve battaniyelerin fiyatlarını vermiş. Kim hariç? Burası hariç. Alanı dört metrekareden az, yani tarifemiz burası. dört halı, halıyı dört ile çarparsam kırk lira. Artı iki battaniye, dört iki ile çarparsam sekiz. Alanı dört metrekareden fazla, tarifemiz burası. üç halı, üç kere on iki otuz altı, üç tane battaniye, battaniye verilmemiş üç x. Arkadaşlar bu bizim vereceğimiz toplam para. Topladım burayı kırk sekiz, otuz altı ile toplarsam elli dört, seksen dört artı üç x toplam paramız kime eşit olacak? doksan dokuza. Arkadaşlar seksen dördü atıp doksan dokuzdan çıkarırsak on beş kalır. Bölersek, bölersek kaç yapacak? Her tarafı üçe bölersek beş. Ee, battaniyenin tarifesi de beş oldu. Aynı fakültede okuyan dört arkadaş birlikte ev kiralıyorlar. Aralarında bir kişi daha katılınca kişi başına düşen kira bedeli. Şimdi biz normalde kişi başına A lira düşelim, düşsün diyelim. dört kişi verirse bu bizim toplam kiramız olur. Kira bedeli dört A. Daha sonra bir kişi katılınca beş kişinin verdiği para A değil A eksi otuz. Bu da kime eşit olacak? dört A'ya. E burası beş A eksi yüz elli eşittir dört A'ya. dört A'yı beş A'dan çıkarıp yüz elliyi karşıya atarsak A eşittir yüz elli. O zaman dört kere yüz elliden şurada yerine koyup çarparsak kiramız altı yüz. Eğer aynı ev, yani altı yüz liralık ev altı kişi arasında paylaşırsa böl altıya kişi başına altı yüz bölü altıdan yüz lira düşecek arkadaşlar. Bu da bizim sorumuz oldu. Bir okul öğrenci formalarının sırt numarasını yaptırmak istemiş. Formalarda birden başlayarak sırasıyla numara verilmiş. bir, iki, üç, dört diye nereye kadar gidiyor? Baskı maliyeti her bir rakam için iki T L. Örnek vermiş yukarıda iki basamaklı iki kere ikiden dört lira para verecek bunun için. Tamam. Tüm öğrenci formaları için yapılan toplam para. Arkadaşlar şimdi biz o zaman birden dokuza kadar, ondan yüze kadar, hatta ondan doksan dokuza kadar diyecektik. İki basamakları doksan dokuzdan da gittiği yere kadar, yani yüzden başlatıp götüreceğiz. Şimdi birden dokuza kadar dokuz tane var. dokuz çarpı. Her bir rakam için bir rakam var. bir kere iki. Bu verilen para on sekiz. ondan doksan dokuza kadar. Arkadaşlar dokuzdan çıkarsak doksan tane var. Her bir formada iki rakam var. Her birinin bedeli iki. dört. dört kere dokuzdan üç yüz altmış lira para veriliyor. yüzden sonra kaç tane var bilmiyorum. X tane.
Her birinde üç tane var. Her biri iki rakam, her bir rakamın maliyeti ikiden altı x. Bu toplam para. Burayı toplarsak toplam verilen parayı elde edeceğiz. Bu ikisini topladık. üç yüz yetmiş sekiz artı altı x eşittir kaç yaptı? üç yüz doksan altı yaptı. yetmiş sekizi atıp üç yüz doksan altıdan çıkarırsak kaç yapıyor? altı x'in bedeli on sekiz. on sekizi çarparsak üç yapar. Yani doksan dokuzdan sonra yüz, yüz bir, yüz iki. üç tane varmış. Demek ki toplam kaç öğrenci var? yüz iki tane öğrenci var diyeceğiz. Devam ediyoruz. Bir çocuk altı kibrit çöpüyle bir ev modeli, sekiz kibrit çöpüyle bir zarf modeli yapmaktadır. Tamam, bu bizim evimiz, bu bizim zarfımız. Bu çocuk yüz elli dört tane kibrit çöpü kullanarak toplamda yirmi üç tane ev ve zarf. Bir dakika, kimi istiyor? Evi istiyor. Arkadaşlar eve x dersem zarfa yirmi üç eksi x diyeceğim. Toplamda yirmi üç tane var. Hani ilk başta da böyle bir soru çözmüştük. E şimdi burada kaç tane kullanmış? altı. altı x çöp kullanmış. Burada kaç tane kullanmış? sekiz. sekiz ile çarpacağım. sekiz kere yüz yirmi üçten yüz altmış, seksen, yüz seksen dört. Eksi sekiz x eşittir kime? yüz elli dörde. Arkadaşlar şu ikisini çıkarırsak e, eksi iki x yapacak. yüz elli dörtten de yüz seksen dördü çıkarırsak otuz yapacak. Bölersek arkadaşlar on beş diyoruz. Devam. Balıkçı tezgahında bulunan istavrit, hamsi, mezgit. İstavriti, hamsiyi ve mezgiti yazdık. Demiş ki kilolarının cinsinden vermiş. Biri yirmi kilo, biri otuz iki kilo, biri kırk kilo. Tamam, onları da yazıyoruz arkadaşlar. Böyle yazarsak koca soruyu biraz daha böyle e, sadeleştirmiş oluruz. Hamsinin kilosu istavritten iki T L, mezgitten de üç T L daha pahalıymış. Yani bir dakika. Hamsi x dersem istavrit ondan iki ucuz olacak. Mezgit de üç ucuz olacak. üç eksik diye çıkaralım. Şimdi bu tezgahındaki tüm hepsini satarak ha, satıyor mu arkadaşlar? O zaman bunu yirmi ile çarpacağım. Yani yirmi x eksi kırk. Bunu otuz iki ile çarpacağım. otuz iki x. Bunu da çarparsam kırk x eksi yüz yirmi. Toplarsam toplam parayı bulacağım. Arkadaşlar toplayalım. yirmi, altmış, doksan iki x eksi yüz altmış eşittir bin otuz altı. yüz altmışı bu tarafa attık. Ne yaptı? bin yüz doksan altı. Her tarafı doksan ikiye bölelim. Şimdi bu ikisini bölersek sadeleştirme yapmamız lazım. Ne yapacaksınız? Önce ikiye, dörde bildiğiniz sayılara bölerseniz sizin için daha rahat olacaktır. bin yüz doksan altı bölü doksan iki eşittir arkadaşlar on üç yapar. Bu arada sadeleştirerek bulabilirsiniz.
İnanmayanlar hesap makinesi kullanabilir. Aşağıdaki tabloda A ve B doğalgaz dağıtım firmalarının aylık ücretlendirmesi. Tamam. Biri fiyatı elli metreküp yüz üstüne de şunu vereceksin diyor. Biri yetmişin üstüne bunu vereceksin diyor. Tamam. Kaan Bey A firmasından, burası Kaan Bey'in aldığı firma. Tu kimdi? Ha, Turan Bey de B firmasından almış. Tamam. Aynı miktarda kullanmışlar ve aynı fatura ödemişlerdir. Güzel. Yani biri elli metrenin üstüne çıkmış, biri yetmiş metrenin. yetmiş metrenin üstüne kim istemiş bizden? Kaan Bey mi istemiş? Kaan Bey'inkine X dersek arkadaşlar bu ondan yirmi eksik kullanmalı. Nasıl yani? Mesela bu yüz ise toplam yüz elli, burası seksen olmalı ki yüz elli olsun. Şeklinde bir yorum yaptık. Çünkü Kaan istemiş. Direkt X'i bulursak soru biter. Şimdi bunun ödediği, Kaan Bey'in ödediği para elli üstü, yani bunun yerine yüz yirmi, bundan sonraki her biri için bir nokta dört ile çarpılmış. bir nokta dört x eşittir. Turan Bey'in şu yetmiş üzeri için yüz T L'sini ödemiş. Ondan sonra kullandığı şu miktar içinde bir nokta yedi ile çarpmış. bir nokta yedi çarpı parantez içine alalım x eksi yirmi. Şimdi bu yüzü karşı atarsak, tamam mı? At, atmayalım, atalım hatta yirmi artı bir nokta dört x eşittir. Buraya çarptım bir nokta yedi x. bir nokta yedi yirmi ile çarparsak iki katı otuz dört olacaktır. Bu otuz dört eksi bu tarafa gelirse kaç yapacak? Şöyle şuraya alayım. elli dört. Bu bir nokta dört bu tarafa bir nokta yedini atarsam sıfır nokta üç x yapacak. Her tarafı sıfır nokta üçe bölersem, sıfır nokta üçe bölersem kaç yapacak? elli dördü beş yüz kırk gibi elli dördü üçe bölersek arkadaşlar on sekiz, e, sonuna bir sıfır ekleyeceğiz. yüz seksen yapacak. Bir okçu bir hedefe ard arda yirmi iki ok atıyor. Okçu isabetli her atışından yirmi puanla kazanırken kaçırdığı her atıştan on iki puan kaybediyor. Tamam. E, yirmi ikiden kimi soruyor? iki yüz isabetli. Şimdi kazandığını x diyelim, y diyelim. E, on iki puan kayıp. Buna yirmi x alacak. Bundan da on iki. İsterseniz şöyle yapalım. yirmi iki ok atıyor ya. Biz şöyle buna şöyle diyelim. X attığı vurduğuna diyelim. Kaçırdığına da yirmi iki eksi x diyelim. Buradan kazandığı puan yirmi olacak. Eksi on iki olacak. Kaybına eksiyle çarpalım. Toplam iki yüz seksen gelecek. yirmi x eksi on iki ile çarparsam iki yüz yirmiye kırk dört eklersem iki yüz altmış dört artı on iki x olacak. Eksi eksiden artı oldu. otuz iki x eksi iki yüz altmış dördü karşıya atarsam iki yüz altmış ile iki yüz seksen ile toplayacağım. iki yüz seksen iki yüz altmış dört ile toplarsanız burada toplam bulacaksınız diyelim. beş yüz kırk dört her tarafı otuz ikiye bölelim. otuz ikiye bölersek arkadaşlar kim gelecek? beş yüz kırk dört bölü otuz iki. Yine sadeleştirme yapalım.
Yani beş yüz kırk dördü ikiye bölelim. otuz ikiyi ikiye bölelim. Daha sakin bir şekilde çözmüş olacağız. Arkadaşlar on yedi geliyor burası. Ee, yalnız bir dakika bir dakika. Vurduğu on yedi. Toplam yirmi iki diye kaçırdığı da beş olacak. Soruyu bir daha, bir daha okuyoruz. Kaçan diyor. Atıştan kaç fazladır? beştir.
Ey. Ne? Bu
Pardon. Diyor ki öğrencilerini sinemaya götürmek isteyen Mithat Bey cebindeki parayla tam altı bilet. Tamam, tama A dersem altı A. Öğrenciye de B dersem on dört B ödüyormuş. Toplam ödediği para bu. Ya da ya da üç tam bilet, yani üç A yirmi öğrenci ödüyormuş. yirmi B diyelim. Bu ödediği para, bu üç A'yı buraya atarsak üç A, on dört B'yi buraya atarsak yirmiden çıkarsak altı B. Sadeleştirirsek A eşittir iki B oldu. Hoppa. Bu ne demektir? Bir tam ile iki öğrenci alabiliyormuş. Mesela şurada kullanalım onu. üç çarpı üç tamdı ya. iki ile çarparsak altı öğrenci. E zaten yirmi öğrenci de kendisi götürüyordu. Toplamda yirmi altı tam oldu. Gençler bugünlük bu kadar. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar. Görüşmek